Evet, bugünkü yemeğimiz zeytinyağlı taze fasulye. Bunun için gerekli malzemelerimiz: yarım kilo taze fasulye, jülyen doğranmış, 3 tane domates küp küp doğranmış, bir baş soğan, bir tane havuç, sarımsak 5 diş, sosunu da kullanacağımız için 5 diş yaptık. Tuz, karabiber ve zeytinyağı. Soğanımızı küçük küçük doğrayacağız. Evet, şu anda malzemelerimizi tenceremize alıyoruz. Fasulyemiz, soğanlarımızı alıyoruz arkadaşlar. Soğanımız, domatesimiz, havucumuz. Unutmadan sarımsağımızı da koyalım. Tuzumuzu, karabiber, zeytinyağımızı ekleyelim. Evet. Malzememiz hazır. Su eklemeyeceğiz arkadaşlar. Kısık ateşte yarım saat. Evet arkadaşlar, fasulyemiz hazır. Zeytinyağlı. Yanına.